Polis! Ne bir Cahil. Cahil! Kafirlere köle olanların sonu mutlak yenilgi ve Cahil. şüphesiz kanlı bir ne ölümdür. Bir ya, aga biz bittik aga bitti. Ne oluyor doktor? Ya aga şu gazeteye bak gözünü seveyim ya. Şerefsizlik bu. Ya aga iyi de kim verdi bunlara bu silahları yani? Böyle insanlara bu silahları niye verdiler? Suriye'deki ...radikal terör örgütlerine... ...bu işi organize eden... ...Sungurların üstüne sungurlar büyük bir sungurlar. oyun oynanıyor komutanım. Birileri kendi pisliklerini temizlemeye çalışıyor. Serdar abi, kurtar beni. Adam, bu aslının sesi. Çıkalım buradan, hadi hadi. Havaya uçacağız. Akar ötün! <laughs> sungurlar yeni bölümüyle cumartesi akşamı saman